acilen eve gitmem lazım acilen. Çantamın içi para dolu bir dünya. He? Ali senin ne işin var burada? Oho Ceren abla sen o çantayı bana ver bakalım. Ver ver ver. Sen niye o çantayı taşıyorsun ben taşıyayım. He çekil git be. Sana çantamı mı veririm ben? Bak Ceren abla beni çok kızdırıyorsun. O çantayı yemin ederim elinden zorla alırım senin. Kuyumcudan geliyorum o çantanın içi altın dolu altın. Ben o çantayı sana niye vereyim? Çünkü ben seni gasp ediyorum. O çantayı bana vermekten başka şansın yok vereceksin. Aynen aynen çok beklersin sen. Hadi defol git şuradan çekil önümden eve gidiyorum. Ceren abla şansını çok zorluyorsun yapma diyorum. Ver şu çantayı zorla almak zorunda kalmayayım. Eee gel alabiliyorsan al o zaman be. Çoluk çocukla mı uğraşacağım? Ben sana söyledim kendin kaçının. Ver şu çantayı ver kaçıyorum ben seninle mi uğraşacağım? Ali gel buraya. Aa, hayır olamaz düştün. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emre Craft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100 bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin. <laughs> manyak bu kadın manyak. Beni kovalayacağım diye düştü. Neyse neyse aldık altın dolusu çantayı kaçıyoruz. Hayır Kemal neredesin aşkım? Bütün paramız gitti. Ayağımı çok kötü vurdum. <laughs> of of. Bugün de aksilikler peşimi bırakmıyor ya. He? Hayır aşkım neden yerdesin ne oldu sana canım ne oldu Kemal sonunda gelebildin aşkım Kaldır beni buradan bir an önce çok kötüyüm her yerim ağrıyor Ceren kalk aşkım yerden hadi kalk he Sonunda kalkabildin ne oldu sana neden yerdesin Aşkım Ali yaptı Ali Altın dolusu çanta gitti elimden aldı zorla sen aşkım? Bütün paralarımız gitti demek ha? O Ali'ye ben bunun hesabını sorarım. Benim paralarımı çalmak ne demekmiş göstereceğim ben ona. Benim karımı yerlere düşürmek yerlerde süründürmek neymiş? Soracağım ben ona soracağım sana söz veriyorum. Aşkım onu bir an önce bulman lazım. Bütün paralarımızı harcar. Altınlarımızı bitirir acele et. Tamam aşkım tamam ben onu yakalayacağım sen merak etme. Gel önce beraber eve çıkalım. Şu ayaklarına falan bir buz tutalım. Her yerin mosmor olmuş. Doğru oluyorsun aşkım gel önce buz tutalım her yerim kızardı acıyor o Ali'yi bir elime geçireyim var ya çok fena yapacağım işini bitireceğim o Ali'nin bütün paralarımızı kurtaracağım aşkım hiç merak etme sen aşkım şu an burada durmanın anlamı yok ama acele etmen lazım ben buz tutarım hadi sen git bir an önce tamam tamam aşkım ben gidiyorum hadi sen bu tutmayı ihmal etme paralarımızı kurtarıp geleceğim Allah Allah Kerem komiser bu barış çağırış nereden geliyor duyuyor musun Kemal olacak hıyar bağırıyor onun sesi duymuyor musun Arda kesin yine bir şey oldu birine kızdı sinir küpü olmuş birazdan buraya da gelir Allah Allah şehirde olaylar mı oluyor acaba yine Kerem komiser bizim duymadığımız şehirde son zamanlarda çok şey gerçekleşiyor hadi siz bir şey duymuyorsunuz da ben polisin bu şehrin komiseriyim ona rağmen Duymuyorum oğlum Allah Allah bak şimdi çok merak ettim Kemal abi niye bağırıyor acaba Arda bana bak lan hesap ver lan hesap ver Ali nerede Ali nerede Kemal abi Kemal abi biraz sakin ol Bilmiyorum Ali nerede de Niye bu kadar bağırıyorsun abi ne yaptı Ali Ceren'i gasp etmiş lan Ceren'i gasp etmiş Bütün paralarımızı çalmış Bir de benim karımı kaçarken yere düşürmüş <laughs> tüm bunları Ali mi yapmış Ben bu Ali'yi artık hapse atacağım Yeter Kemal abicim çok özür dilerim Ali adına. Merak etme abi ben şimdi Ali'yi bulurum. Altınlarınızı paralarınızı geri getireceğim. Söz veriyorum sana. Sen zahmet etme koçum. Ben bulurum. Ama o benim karıma zarar verdi. Ben de şimdi sana zarar vereyim mi lan? Yok abi yok bana niye zarar veriyorsun? Ben sana bir şey yapmadım ki abi. Yok yok ben karımın öcünü alayım en iyisi sana zarar vereyim. Al bakalım şunları. Hayır. Abi ne yaptın? Kalk kalk dövüşelim biraz erkeksen Senin o çocuğunun işini bitireceğim oğlum göreceksiniz siz Kemal biraz sakin ol oğlum sakin Şimdi ekipten arkadaşlara haber veririm Ali'yi yakalar buraya getirirler sen sakin ol Sakin falan olmuyorum lan Kerem komiser Şimdi beni uyuzlandırma seni de dövmeyeyim burada Gidiyorum ben Ali'yi bulacağım kafasını koparacağım onun Ulan helal olsun Kerem komiser bile beni burada bu şekilde bırakıp defolup gitmiş Gözlerim mosmor oldu her yerim acıyor Ulan Ali, ulan Ali. Senin yüzünden dünyanın dayağını yedim şu suratımın haline bak. Maraz Ali'ymişmiş bir de. Ulan çocuğun babasını dövüyorlar onun umurunda bile değil. Biz orada sağlam bir dayak yiyelim. Allah bilir nerede geziyor. Oh, gözüm. Neredesin ulan sen Ali, neredesin? Şu yüzümün gözümün haline bak. Her şey senin yüzünden oldu, her şey. He, baba senin bu halin ne? Babacığım, senin bu halin ne? seni bu hale kim getirdi? Söyle gideyim sıkayım gırtlağını söyle. Konuşma lan kerata her şey senin yüzünden oldu zaten. Ulan sen milletin parasını da mı göz diktin? Ceren'in çantasını çalmışsın. Kemal geldi beni dövdü. Suratımı gözümü patlattı ulan görmüyor musun? Her şey senin yüzünden her şey. Bıktım ulan ben senden artık bıktım senin gibi çocuktan. Ne? Demek ki bunu Kemal yaptı ha? Ben ona sorarım baba ben ona sorarım. Kimseye bir şey sorma Can Ali. Yemin ederim seni kendi ellerimle Kerem komisere veririm hapse attırırım bak. Çabuk Ceren ablanın çantasını geri götürüyorsun hemen. Sonra da özür diliyorsun hadi. Ben kimseden özür özür dilemem baba. Benim babamı dövecek adam anasının karnından doğmadı da. Ben şimdi onların işini bitireyim de sen gör bak gör. Ali dedim Ali kimseye bir şey yapmıyorsun. Çabuk çantalarını geri götür özür dile. Çekil önümden baba çekil önümden gidiyorum ben. Bitireceğim onların işini göreceksin. Dur dedim. Dur babacığım. Ah oğlum ah. Sen neden böylesin? Bak Cemal efendi bak bak bak. Sen demek benim babamı da versin ha? Senin işini bitirdim oğlum. Zaten akşam olmak üzere. Ben şimdi çetemi toplayayım var ya bak sana neler yapacağım. Evet beyler sizde bu gece işim var. Benimle misiniz değil misiniz? Buraya ekip için geldim. Seninleyiz Maraz Ali. Seninleyiz de. Ne oldu konu bize söylemeyecek misin? Aynen Ali ne oluyor biz de bilelim. Ben bugün mafyamız ekibimiz büyüsün diye bir hırsızlık yaptım. Ceren'in paralarını çaldım altınlarını çaldım daha sonra kemal olacak hıyar gidip babamı dövmüş Adamın her yerini mosmor yapmış oğlum. Ne? Nasıl olur lan? Nasıl yapar olan böyle bir şeyi bu Kemal nasıl yapar? Arda abimize nasıl vurur bu? Vay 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 sen şu Kemal'e bak. Oğlum biz bu Kemal'in işini bitirelim. <laughs> Beni iyi dinleyin. Bu gece bu Kemal'in işi bitecek. Aynen öyle beyler aynen öyle. Ben de bunun için zaten sizin yanınıza geldim. Ne oluyor lan burada? Keratalar ne oluyor? Gecenin bu saati benim dedikodumu mu yapıyorsunuz burada? Aynen senin dedikodunu yapıyoruz. Sen bizim Arda abim Dövmüşsün ya biz de sana ne yapsak diye plan kuruyorduk. Etrafına bak Kemal yapayalnızsın. Ama benim yanıma bak. Benim dostlarım yanımda. Ekibim yanımda. Her şeyim sapasağlam. Aynen öyle. Bizim ekibimiz sapasağlamdır. Sen kimsin ne bizim Arda abimize iş koyuyorsun Kemal? Ulan keretalar. Şimdi burada hepinizi var ya teker teker tokat manyağı yaparım haberiniz olsun. Allah Allah. O kadar kolay mıydı lan o? Bana bak lan Kemal. Sen bize hiçbir şey yapamazsın hiçbir şey. Eğer size bir şey yapmamı istemiyorsanız hemen. Ali, Ceren'den çaldığın altınları hemen bana geri vereceksin çabuk. Yoksa hepinizi gebertirim. Allah Allah, bak sen. Ulan adam öldürmek o kadar kolay mı? Yok yok, bir öldürsün bakalım nasıl öldürecek. <laughs> altınları harcadım oğlum, harcadım. Beş kuruş para yok lan sana. Demek öyle. He? O zaman şimdi olacaklardan sorumlu ben değilim. Evet, iki küçük karata. Şimdi ikinizden başlayıp Ali'yi en sona bırakacağım. Sizin işinizi önce mi bitireyim. Şu mer Kanemeleri kafanıza bir alın. He, ne yaptın lan sen? Arkadaşlarımı öldürdün hayvan herif. Senin işini bitireceğim pislik Kemal. Arkadaşlarımı öldürdün. Ekibimi bitirdin ulan. Merak etme ben de senin işini, aileni, evini bitireceğim. Senin hayatını bitireceğim Kemal. Ekibimi öldürdün. Ali ah, intikamımızı al kardeşim. Ah. Alacağım intikamınızı kardeşlerim benim. Ben bu şerefsizi sadece yumruklayarak öldüreceğim. He <laughs> Ah! Bırak beni bırak! Senin de işini bitireceğim ulan Ali. Hayır, silah çektiğine korkak kerim. Sana işini bitireceğim demiştim Ali. Tut şu mermileri. İşte bu kadar. <laughs> Hayır, olamaz. Ah! <laughs> Size benimle uğraşmayın demiştim. <laughs> Paralar gitti ama canınızdan oldunuz.